Sevgili canlar, yoldaşlar, teşekkür ediyorum konuşma hakkı verdiğiniz için. Tabii Dilan'ın annesinin sözleri üzerine, konuşması üzerine ne dersek boş. Sevgili canlar, bu yaşadığımız topraklar, bu coğrafya katliamlar ve soykırımlar tarihiyle dolu. Selçuklu'dan Osmanlı'ya ve ne yazık ki Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ve bugüne kadar onlarca, yüzlerce, binlerce sayamadığımız kadar çok katliam gördü bu topraklar. Ama ama şunu bir kez daha hatırlatmakta yarar var ki katledenler, katledenler lanetle anılmaya devam ederken katledilen canlarımız her zaman gönüllerde yaşıyorlar. Hani hep söyleriz, Hızır Paşa'yı sadece ismen bilir bu toplum ve adını andığında lanet olsun Hızır'a der. Ama Pir Sultan Abdal dendiğin zaman herkes elini göğsüne kor. Onu hürmetle, saygıyla anar. İşte bedenleriyle bize siper olan bu yoldaşlar, bedenleriyle bizim yaşamamızı sağlayan, oradaydık çoğumuz, ben de dahil olmak üzere. İşte bu yoldaşlar da sonsuza kadar yaşamak durumundalar, yaşayacaklar. Sonsuza kadar. Onlardan öldüler diye bahsetmeyeceğiz hiçbir zaman. Hiçbir zaman, hiçbir zaman demokrasi şehitleri, emek, özgürlük şehitleri, devrim şehitleri ölmezler. Onlar sonsuza kadar yaşarlar ve biz onları yaşatacağız. Bunun sözünü verdik ve sözümüzün arkasındayız. Asla. Ama şunu bilelim ki Dersim'i Koçgiri'den, Koçgiri'yi Sivas Madımak'tan, Maraş'ı Çorum'dan, Çorum'u Roboski'den, Silopi'den, Cizre'den, Soma'dan, Suruç'tan ayırmak mümkün değil. Acılarımız bir, gözyaşlarımız aynı. Dolayısıyla bütün halklar, bütün ezilenler bir araya gelmek zorundayız. Her zamankinden daha çok kol kola girmek zorundayız. Bu lanet, bu ceberrut düzeni hep beraber yıkmak zorundayız yoldaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.